Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Caddebostan Park'tayız. Caddebostan sahilindeki çocuk parkındayız.
Ama yarısı kırık.
Evet, bir kısmını böyle tamir yapıyorlar arkadaşlar. Şurada ustalar tamir yapıyor bir kısmını. Böyle görüyorsunuz. Biz de burada, Pelin ve çocuklar da burada oynuyorlar. Hadi Pelin, git oyna. Böyle tırmanır gibi çıkıyorlar. Böyle. Kay bakayım. Prenses.
Bu da sallanıyor baba.
Prenses. Efendim?
Bu da
Evet. Tamam, hadi şimdi git şu merdivenden çık. Turuncudan kay.
tamam. Dur ya, ya da ben buradan.
Tamam, çık.
Benim öyle çıkmadı.
Kay. Tamam, aferin.
Şurada.
Tamam, şimdi hadi ona. Kay hadi prensesim. Ne oldu?
Ellerim yan. Baba, şimdi ben zıplayacağım.
Tamam, şimdi bak bu merdivenden çık, buradan kay. Hadi.
Bu ben
Hadi.
Hadi.
Şimdi bir tane de şundan kay.
Şimdi başka bir videoya geçelim.
Yok, şimdi ötekinden bir tane kay. Çok kısa çünkü bu.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi başka bir parka gideceğiz.
Kay. Tamam, şimdi öbür tarafa gidelim mi?
Evet.
Tamam, gel önce çantamızı alalım. Arkadaşlar bakın burada da rüzgar sörfü yapıyorlar. Ver sırt, dur. Dur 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 dur.
Sen onları al.
Dur dur.
Bana ver bunları.
Önünü bağlayalım prenses.
Tamam. Suyumu versene, çok susadım ya.
Hı. Dur.
Suyu versene.
Dur onu öbür tarafta içeriz. Aferin.
Arkadaşlar ben suyumu alayım. Aldım.
Evet. Hadi Pelin. Gidelim hadi. Hadi o senin beğendiğin güzel parka gidelim. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, hadi git. Pelin uzaktan bu parkı gördü. Buraya gelmek istedi. Pelin gel bakalım burada ne yazıyormuş, gel.
Nerede?
Ne yazıyor burada?
Yeme.
Bak. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton, Merkür, Venüs buradasınız. Hadi geç. Hadi. Hadi kay. Şuradan bize bir selam ver.
Bu tarafa. Merhaba komşu komşu. Merhaba komşu komşu.
Tamam hadi. Kay.
Sıcak mı?
O da mı sıcak? Kay hadi. Hadi şu parkın etrafında bak, şu kapıdan çık bir koş da gel hadi.
Hangi?
Koşarak.
Buradan çıkıp şöyle geleyim.
Hı hı. Evet hadi.
Hadi bir kere daha kay, kapatalım sonra videoyu.
Ama baba, kapatalım da ben burada oynayacağım.
Heh.
Burası daha güzel.
Tamam, şurada bir tane kay, sonra bitirelim videoyu.
Burada da oturma yerimiz var.
Tamam hadi.
Baba bak oturma yeri.
Orada oturma yeri de mi var?
Balkon, her şey.
Tamam hadi kay.
Bir şey yok. Buralarda da bir şey yazıyor içeride.
Tamam kay. Tamam hadi bir bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olun. Yorum yazmayı unutmayın.
Gelme ama.
Yorum yazmayı unutmayın.
Gelme.
Hoşçakalın. <laughs>